Gençler merhaba. Şimdi daha önce e, aynı üniversitedeki aynı isimli e, bölümleri inceledik, farklı fakültelerde yer alan. E, sonra benzer isimli, e, farklı isimli ama benzer işlere sahip olan e, bölümleri inceledik, işletme, iktisat gibi. E, şimdi de derdim farklı üniversitelerde bölümleri e, incelemek. İşte birkaç bölümü inceleyeceğim. İşletmedir, P D R'dir, makinedir, besleme, diyetetiktir gibi bölümlere bakacağım. Ee, işte Google'a giriyoruz. Beykent Üniversitesi İşletme, A Üniversitesi İşletme, B Üniversitesi İşletme ders programı çıkıyoruz. Diyoruz çıkıyor. Beykent'inkiyle başlayalım. Akademik hukukun temelleri, İngilizce, bak bu ders İngilizcemiş, mesleki oryantasyon, işletmeye giriş, sosyal bilimlerde matematik, ekonominin esasları, modern dünyanın oluşumu. Burada ilk defa burada gördüğüm bazı dersler var, modern dünyanın oluşumu gibi. E, sosyal bilimler için ise ticaret hukuku, yönetim, organizasyon, örgütsel davranış, pazarlama, makroekonomi. Bunların birçokları işletmenin dersleri zaten tüm üniversitelerde görünen e, birkaç tane e-ticaret, işletme e, güzel bir ders, burada olan bir ders. Yenilik yönetimi, pazarlama araştırması, insan kaynakları yönetimi, pazarlama, e, uzmanlık dersleri de bu şekilde mevcut. Şimdi başka bir üniversiteye geçelim. İstanbul Üniversitesi, bunu daha önce başka bir içerikte görmüştük zaten, paylaşmıştım bunu. Ee, çok güzel içerikleri olan bir e, işletme bölümü bu aslında. E, makro muhasebe, hmm, finansal muhasebe, istatistik giriş, vaka etütleri, ha devamını okumadım. Bak vaka etütleri güzel bir içerik. Para ve bankacılık, sosyal psikoloji, sözleşme hukuku, şehir ve kültür İstanbul araştırmaları, iş etiği önemli bir konu, pazarlama hikayesi, sigorta matematiği, maliyet muhasebesi, örgütsel davranış, şirketler muhasebesi, yapay zeka, daha önce de görmüştük bunu, güzel bir ders. Ee, yabancı diller var, Arapça, Çince ve Rusça var burada, güzel dersler. Evet, bence okunabilecek en güzel yerlerden bir tanesi. Bahçeşehir, e, İletişim becerileri güzel bir farklı bir ders. İletişim becerileri, iş, iş hukuku, istatistik, mikroekonomi, araştırma yöntemleri, uygulama istatistik güzel bir ders. Yine güzel okunabilecek bir üniversite, bir bölüm gibi görünüyor. Operasyon yönetimi farklı olarak görünebilen bir ders. Yönetim işlemleri yine görünebilecek bir ders. Evet bakalım. Yeditepe'dekilere bakalım. Bunu da daha önce görmüştük ve güzel dersleri var. Mikroekonomi temelleri, iş hukuku, istatistik, insan kaynakları, muhasebe, kurumsal sosyal sorumluluk bence güzel bir içerik. Girişimcilik ilkeleri güzel bir içerik burada da var.
Marka yönetimi, staj, stajın olması güzel. Seçmeli derslere bakıyoruz. Çok farklı ve güzel. Piyasada aranan içeriklerde seçmeli dersleri söz konusu. Anadolu'dan bir Ankara'da Hacettepe'ninkine bakalım. Hukuka giriş, dil becerileri güzel ve ilk defa gördüğüm bir ders. Yönetim prensipleri güzel bir ders. Sosyal psikoloji, bu dersi biz de P D R'de görmüştük, güzel bir ders. Organizasyon teorisi, bilgisayar uygulamaları. Evet, şu ana kadar en farklı içerikleri Hacettepe'de görüyorum şu anda. Borçlar hukuku normal standart derslerde. Liderlik, maliyet muhasebesi, girişimcilik ve küçük işletmeler, staj, e, takım kurma, iş ahlakı, proje yönetimi, pazarlama analizi, güzel farklı dersleri var. Kesinlikle Hacettepe Üniversitesi'nin uluslararası e-pazarlama, girişimcilik ve etik, tutundurma yöntemi, ticari bankacılık, iş pazarlama, evet, kadın girişimcilik, top yönetimde cinsiyet gibi farklı dersleri olan e, kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir işletme bölümü. Bir tane daha bakalım. Bu da Uludağ'mış. Örgüt sosyolojisi, sosyoloji, işletme muhasebe, standart, betimsel istatistik, iş hukuku, maliyet tablosu, organizasyon, ticaret hukuku bir, iki diye işletme politikası, envanter, bilanço daha önce görmediğim bir ders. Burada yönetim psikolojisi, ileri Excel kesinlikle e, her üniversitede, her bölümde <laughs> öğretilmesi gereken bir ders. Evet, şöyle söyleyebilirim. İşletmeyi bitirirken diğer bölümlere geçmeden önce e, kesinlikle üniversiteler hakkında yorum yaparken hocam ben işletme tercih edeceğim ya da şu bölümü tercih edeceğim dediğiniz noktada şeye dikkat etmek gerekiyor bence. Üniversitelerindeki bölümlere, derslere dikkat etmesi gerekiyor. Hocalara dikkat ediliyor ama derslere de dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü her üniversitede standart dersler olmakla birlikte birkaç üniversitede birlikte yürütülen ortak dersler var. Bazıları da sadece örneğin deminki Hacettepe'de olduğu gibi ya da şu anda Uludağ'da gördüğüm e, ileri e, Excel gibi e, sadece o üniversitede olan bazı dersler olabiliyor. Bunlar size daha sonrasında yol, suyu, elektrik, iş bulmada kolaylık gibi e, avantajlar sağlayacaktır. Dolayısıyla kesinlikle gençler e, üniversiteler arasında tercih sıkıntısı yaşadığınız noktada e, ders içeriklerine bakmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bir de P D R'e bakalım. İstanbul Üniversitesi işletme değil, P D R diyelim, ders programı diyelim. İstanbul Üniversitesi'ni açalım. Sonra Ankara bakalım, açabilirsek ona bakarız.
Hangisi acaba bakalım. Sonrasında Denizli şey Pamukkale değil mi? Pamukkale yanlış yazıyorduk. Pamukkale Üniversitesi P D R ders programı diyelim. Bunların ikisine bakalım hangisi ise açarız. Ee, bir tane daha açalım bakalım. Bir de özel açalım yine Bahçeşehir açalım. Yanlış yazdık. Bahçeşehir Üniversitesi P D R. Şimdi İstanbul Üniversitesi'nin bakalım psikoloji, hep giriş dersleri olur zaten birinci, ikinci sınıflarda, birinci, ikinci dönemlerde. Fizyoloji, psikoloji, gelişim psikoloji, sosyo antropoloji, istatistik, okullarda gözlem, ölçme, değerlendirme, standart P D R dersleri, kişilik kuramları, resimlerle çocuk. Ben bu dersi görmemiştim. Kesinlikle görülmesi gereken güzel bir derse benziyor. Grupla psikolojik danışma, karşılaştırma, eğitim, psikolojik testler, psikopatoloji, sınıf yönetimi, çatışma çözümü gibi bir durum söz konusu. Güzel bir dersleri var. Ankara Üniversitesi, evet, dersine bakalım. Yine giriş dersleri, ee, evet yine giriş dersleri, istatistik, özel eğitim, evet demin yoktu, burada var özel eğitim, güzel bir ders. Test dışı teknikler güzel bir ders almıştık. Sınıf yönetimi, yaşam dönemleri, kişilik kuramları, zor ve güzel bir ders. Mesleki rehberlik, davranış bozuklukları, grupla psikolojik danışma, rehberlikte program geliştirme, psikolojik testler, seçme dersler, standart ve güzel P D R dersleri var. Baktık buna. Pamukkale Üniversitesi'ninki program yeterlilikleri demiş. Beceriler demiş. Burada şey, bir dakika şuraya bakalım. P D F olarak olmuş. Açmayacağım şimdi, boş verelim. Evet, Bahçeşehir'inkine bakalım. Eğitim bilimleri, yine giriş dersleri, inkılap tarihi, öğrenme kuramları güzel bir ders. Rehberlik, psikoloji, kişilik kuramları, çocuk psikopatoloji, grupla psikolojik danışma. Evet, şöyle söyleyebilirim. P D R'yi de bitirelim böylece. Ee, işletmedeki gibi çok farklı, fantastik üniversitelere göre değişen dersler olmamakla birlikte yine de e, birkaç tane üniversiteler arasında farklı dersler gördüm. Ee, yine tercih edilirken ders içeriklerine bakılabilir ya da üniversitenin adı, konumu gibi şeylere dikkat edilebilir. İşletmede bayağı farklı dersler söz konusuydu. Şimdi mühendislik bakalım, birazcık sayısaldan bakalım. Makine mühendisliği ders programı. Bahçeşehir'den başlamış olduk yine. Endüstri mühendisliği mi? Demek ki Bahçeşehir'de yok. Geçelim.
Beykent Üniversitesi Makine Mühendisliğine bakalım. Evet, onu açtık. İstanbul Üniversitesi bakalım. İstanbul Üniversitesi Makine Ders Programı diyelim. Tamam. Ee, İTÜ diyelim. Bir de başka bir yerden bakalım. Erzurum bakalım. Erzurum Teknik dedi. Beykent'inkinden bakmaya başlayalım. Oryantasyon, matematik, genel kimya, fizik, matematik, çizim. Evet, çizim dersi, lineer cemi, statik, makine dinamiği, termodinamik, mukavemet, ısı transferi, bilgisayar, hidroelektrik. Bu arada ben makine mühendisliği dersine girdiğim için üç aşağı beş yukarı görmüştüm. Fikrim var birazcık. E, makine laboratuvarı, ölçme teknikleri, robotiğe giriş güzel bir ders. Geçelim. Ee, P D F'ymiş, indirmek istemiyorum. Geçelim. Evet, İTÜ'deki dersler genel kimya, fizik, makine tasarımına giriş, akademik danışmanlık, matematik, fizik, statik, atölye, dinamik, mukavemet, az önceki derslerin bir benzerleri, çok termodinamik, çok net şeyleri var. Bizim işletmede ya da P T'deki gibi çok farklı dersler yok. Ölçme, değerlendirme, ekonomi, makine tasarımı diye devam etmiş. Buna baktık. Erzurum'da dersleri göstermiş mi? Sınav programı, ders programı. P D F indiriyor. O yüzden açmayacağım. Evet, aynı şekilde makinenin de e, çoğu ortak derslerden oluştuğunu görmüş olduk. E, bir de yine sayısalda e, şey bakalım. Beykent'ten başlayalım. Beykent Üniversitesi beslenme sorunu. Bunu açalım. İstanbul'da var mıydı? İstanbul Medeniyet Üniversitesi, onda Sağlık Bilimleri Üniversitesi açıldı. Medeniyeti de açalım. Sonra bir de aa, Ankara'da var mı? Ankara Üniversitesi.
Evet, Beykent'inkiyle başlayalım. Anatomi, fizyoloji, genel kimya, temel beslenme, organik kimya, beslenme biyokimyası, gıda hazırlama, gıda hijyeni, beslenme, gıda teknolojisi, beslenme eğitimi danışmanlık, güzel dersleri var, ilgi çekici. Ee, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Medeniyet Üniversitesi, hmm, ders programı indir diyor. P D F olduğu için açmayacağım şu anda, geçelim Medeniyeti. Bu İngilizce oldu. Bir dakika şuraya bakalım. Niye P D F yayınlıyorsunuz ya? Geçelim. Evet. Genel olarak baktık zaten. Ee, her bölüm için bunu tek tek bakabiliriz. Uzatmanın da gereği yok ama e, bence de şunu anlamış olabiliriz. E, çoğu üniversitede birçok ders ortak olmakla birlikte e, bazı bölümlerde, özellikle işletme ve benzeri bölümlerde ortak dersler azalabiliyor. E, üniversitesine göre özel dersler çoğalabiliyor. Bazı bölümlerde P D R gibi, bir makine gibi ya da beslenme diyetik gibi belli standartları, belli e, içeriği olan, standart içeriği olan bölümlerde e, ortak dersler çoğunlukla, e, üniversiteye özel dersler azınlıkta olabiliyor. Yani bu noktada bence öğrenciler üniversite tercihlerinde fark, arada kaldıkları noktalarda ders programlarını incelerlerse, puana göre değil de ders içeriklerine göre bir tercih yaparlarsa mantıklı tercihler yapabileceklerini, geleceklerinde güzel bir noktaya ulaşabileceklerini düşünüyorum sırf derslerden kaynaklı olarak. Evet gençler, başka bir konuda görüşmek üzere. Bölüm incelemelerini böylece bitirmiş oldum. Diğer merak ettiklerinizi zaten kendiniz benim yaptığım gibi yapabilir, öğrenebilirsiniz, analiz yapabilirsiniz ya da yorumlarda bana sorabilirsiniz. Hoşça kalın.